Ben kendi içimde şunu bilirim. Evreni de her bir toz zerreciğini de yaradan kadir mutlak yüce Allah'tır. Yani Allah'la kulun arasına da aslında biliyorsunuz bizim dinimizde hiçbir kimsenin girmemesi, direkt Allah'tan istememiz gerekir ama ben burada istemekten çok hani dua etmek, niyet etmek ve o enerjiyle bütünleşip Yaradan'a teslim olmaktan yanayım her zaman, bunu anlatıyorum.
Hemen aklıma şu geldi. Şimdi bu hocanın son kitabında duaları oldurma yolunda. Ne demek bu?
Çok değişik bir cümle geldi değil mi?
Yani dua ediyoruz ve kalmıyor galiba, değil mi? Sonrasında yapmamız gerekenler ya da dua esnasında mı?
Evet. Tabii. Bazılarımız şöyle yapıyor, hani o iste ve olsun diyenler ve içini boşaltanlar bu durumun. İşte ben evrenden istedim ya da fark etmez Allah'ımdan istedim, evet, bekliyorum. Bakalım ne zaman evim olacak, bakalım ne zaman işte iyi bir sevgilim olacak. İnsan aklı olan bir varlık. Hani biz oturduğumuz yerden her şeyi yapabilecek bir varlık değiliz. Biz çabalayarak, eyleme geçerek, niyetimizin gidişatına uygun adımları atarak bir şeyler yapmak durumundayız. Ama sonrasında da tevekkül etmek. Yani şundan bahsediyorum. Allah'ıma dua ettim. Ondan bir şeyler istedim. Belki ilim sahibi olmak istedim. Evet, belki ailemin içinde sağlıklı oturacağı bir ev sahibi olmak istedim. İyi bir insan olmak istedim. Birçok konuda dua edebiliriz. Şimdi duamızı ettikten sonra eğer benim niyetim, hedefim oysa onunla ilgili Allah'ımdan diledim, evet, ama ben onun bana verdiği akılla, yeteneklerle ne yapabilirim? Ev mi istiyorum? O zaman belki maddi olarak gelirimi arttırmak için acaba hangi olasılıkları hayatıma davet edebilirim?
Bir de mesela bir şey istiyoruz ya. İstedikten sonra galiba detayları ya da nasıl olacağına dair çok fazla düşünerek kafa yormamamız mı gerekiyor? 100 liralık gelirim var, 500 liralık bir evde oturmak istiyorum. 60 sene hiç yemeden çalışmam lazım ki o evi alabileyim. Örnek veriyorum yani, tam matematiksel uymadı ama ya bunu ben zaten nasıl alırım? Benim gelirim buna gitmiyor vesaire vesaire diye detaylarla kendimizi negatif düşüncelerle doldurmadan bunu istiyorum, bitti. Ben akıştayım herhalde.
Aha, net.
Gereklini yapıyorum mu demek lazım?
Çok net olmak lazım ve şunu unutmamak lazım. Allah ol der ve olur, kün feyekün. Yani sen istediğin hiçbir şey Allah'a fazla gelmez.
Benim sorunum bu Fatih.
Hani biz direkt hani nasıl?
Ben bir şey istiyorum sonra diyorum, bu nasıl olacak ya? Mantığı yok diyorum.
Ama biz de şunu deriz, kendini o zihnini aradan çıkar, aksını yaradan deriz. Çünkü yaradan bunu oldurur ve zihnini aradan çıkar, aksını yaradan.
Abi daha söyler misiniz? Çok güzel.
Çünkü Allah zaten oldurur ve Cansu Hanım, benim işte eğitimlere gelenler, danışmanlıklara gelenler, mesela bazısı diyor ki ya hocam ben bütçemi ayarlayamamıştım eğitim için ama ya hiç inanamıyorum, çok istiyordum çünkü niyet ettim ve pat diye şuradan önüme böyle bir para geldi. Yani bunlar bizim için mucize değil. Ben hep şunu söylüyorum, inanarak. Yani ben duamı ettim, niyetine girdim. Ha, niyetimin sonunda eyleme geçtim. Belki yeteneklerimi daha fazla açığa çıkarmam lazım dediğim gibi. Belki eğitim almam lazım. Hani belki çalışmıyorum ama bir eğitim alıp çalışabilirim. Herkesin de yeteneği var bu arada. Yani herkesin rızkını Allah verdiği için o rızkı elde edebileceği bir yetenek de mutlaka verdi. Bunlara göre adımlar atabilir. Bundan sonrasında hani tevekkül etmek nedir? İşini en iyi şekilde elinden gelen en iyisini yapıp sonra Allah'a teslim etmek.
Biz şurada şaşırıyoruz. Allah'a dua ettim tamam ama sonra kaderimse olur değilse olmaz. Kur'an'da en çok ne geçiyor biliyor musunuz Cansu Hanım? Biz size akıl verdik. Düşünün diye. Ya akıl aklın var. O zaman bir de ne diyor?
Akletmez misiniz?
İsra'da biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık.
Kendi çabasına bağlı.
Şimdi kader evet ama çabana göre demek ki Yaradan senin kaderini değiştirebiliyor.
Nasıl hiç bilenle bilmeyen biri olur mu?
Bir olur mu? Emek verenle vermeyen bir olur mu? Demek ki bizim eyleme geçmemiz, çabalamamız, niyet etmemiz, dua etmemiz hepsini bir arada. Ama en önemlisi net. Ben duamı ettim, Allah'ıma bıraktım, gereken adımlarımı attım. Hayırlıysa tabii ki Allah'ım nasip etsin ve bu benim için net artık.